Merhaba dostlarım. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bugün bu hafta boyunca çok fazla telefon ile soru aldığımız bir konudan tekrar bahsetmem gerekiyor. Sıvı yüz germe. Değerli dostlarım, sıvı yüz germe dediğimizde yine hyaluronik asit ve bunun içerisinde PDO ve PLA iplerin oluşumundaki ana maddelere de katıldığı yeni bir dolgu türüdür. Bu dolgu türüyle yüzümüzde var olan eksik olan bölgeleri tekrar doldurmak, aynı zamanda lifting etkisi de sağlamaktayız. Buradaki tek handikapımız şudur. Çok fazla ağır olan, çökmüş olan yüzlerde sıvı yüz germenin etkisi çok fazla olmamaktadır. Eğer biz yüzü ciddi anlamda lifting yapmak istiyorsak, yukarı doğru çekmek istiyorsak mutlaka ip uygulamalarını tercih etmek zorundayız. Ama burada çok az bir bulldog defekti olan hastalarımızda sıvı yüz germeyi deneyebiliriz. Sıvı yüz germe işleminde dolgu türü olduğunu söylemiştim. Bu sistem içerisinde kanüllerle giriyoruz. Yüzümüzde çok fazla yer açmaksızın temporal bölge, zigoma bölgesinde ve burada ışınsal bir şekilde yanak bölgesi ve jawline hattını tekrardan sıvı yüz germe maddesi ile birlikte doldurmaya ve orada uygulama yapmaya çalışıyoruz. Bu uygulama sonrasında yüzümüz biraz lifting sağlıyor. Biraz buradaki bulldog defektlerini kaybediyorsunuz. Küçücük gıdılar kayboluyor bu şekilde ve daha hoş, daha böyle genç, daha fresh bir yüze sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda bu sıvı yüz germe ile yüzümüzde var olan küçük ince çöküntüler, kırışıklar da ortadan kaybolmaktadır. Uygulaması oldukça kolaydır. Bunun arkasında görülebilecek çok fazla bir komplikasyon yoktur. Onun için eğer ip uygulamasından çekiniyorsanız ve yüzünüz buna uygunsa kolaylıkla, rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir uygulamadır değerli dostlarım. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Önümüzdeki hafta içerisinde tekrar görüşmek dileğiyle iyi günler.